Ediyoruz. Şimdi ikinci konuşmamız e, Tefekkür ve Kelam Araştırmaları Merkezi Başkanı e, değerli kardeşimiz Melikşah Sezen hocamız. O da bize Mevlid-i Nebi ve İtikat konusu ile ilgili bilgiler sunacaklar. Buyurunuz Melikşah Bey.
Teşekkür ediyorum hocam. Cümleten selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Mevlid-i Şerif ve itikat üst başlığı altında konuşacağım. Ben tebliğ olarak bu oturumu planlamıştık. Ee, biraz daha sohbet formuna döndü oturum planı. Evet, gençler de gelince benim hazırladığım şey biraz acaba şey mi kaçar diye de düşünmedim değil acaba. Biraz yumuşatmaya çalışacağım. Pek beceremem aslında ama elden geldiğince biraz yumuşatmaya çalışacağım. İnşallah Muhammed Hocam gençleri biraz daha yakalar diye tahmin ediyorum. Şimdi Mevlid-i Şerif ve itikat ilişkisi genelde mevzu bahis olduğunda e, Mevlid-i Şerifler bidat midir diye bir problemle meseleye dahil olunur. E, Mevlid-i Şerifler, yani Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu e, esas alan edebi türlere mevlid diyoruz. Mevlid, Resul-i Ekrem'in tevellüdünü vesile alarak inşa edilmiş, ortaya konulmuş edebi eserler, metiyeler, kasideler, naatlar. E, bu metinlerle Hazreti Peygamber'i yad etmek, e, onun hilkat özelliklerini, cibilli özelliklerini methetmek, efendim, e, iftihar vesilesi olarak Müslümanların Resul-i Ekrem'le olan muhabbetini perçinleştirmek için o günü bir vesile kabul etmek, acaba e, bizzat Resul-i Ekrem tarafından zemmedilen, yasaklanan e, bidat kategorisine girer mi diye bir tartışma var. Çünkü malumunuz Hazreti Peygamber her bidat dalalettir ve her dalalet de nardadır, ateştedir. Yani cehenneme götüren bir e, sebeptir diye insanları, Müslümanları ikaz buyurmuştur. Yeniye karşı, yeniliğe karşı öyle hesap etmeden gitmekten sakındırmıştır. E, ama öteki taraftan yine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam çeşitli hadislerinde kim ki e, hayırlı bir şeyin vesilesi olursa o hayırlı şey eda edildiği sürece o hayırdan da o kimse nasiptardır diye de aynı zamanda telkin, teşvik buyurmuştur. Dolayısıyla bu zıtları dengelemek açısından Mevlid-i Şerif'in aslı esası özü diye tarif edebileceğimiz bir kısım umdeler, öğeler gerçekten e, devri Risalet'te de var mıdır sorusuna cevap aradığımızda bizzat Peygamber Efendimiz tarafından çeşitli şair sahabilere kendisini hicveden, eleştiren, zemmeden, o dönemin şiir edebiyatı böyle edebi atışmalar, hicivler üzerinden ilerlerken Müşriklerin Peygamber Efendimiz'e karşı taarruzlarına yine şiirle cevap veren, Resul-i Ekrem'in hal ve hareketlerinin, mucizelerinin, cibilli özelliklerinin öne çıkmasını ve müşriklere karşı bunların ilan edilmesine efendim emir buyuran, çeşitli sahabelere bunları emretmiştir, emir buyurmuştur ve onlar bunu efendim irad etmişlerdir, inşa etmişlerdir, böyle şiirler söylemişlerdir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'i methetmek, e, Kaside-i Bürde gibi çok kadim örnekleri de olan sahabiler tarafından da efendim ortaya konulmuş örnekliklere sahiptir. Hakeza yine tabi burada çok e, dediğim gibi biraz yumuşatmaya çalıştığım için rivayetlerle çok boğmadan ilerlemeye çalışacağım. Ama Peygamber Efendimizin sevincinin ne gibi müjdelere, kimlere nasıl bir tesire sahip olduğuna dair de bizim siyer metinlerimizde, İslam tarihi kaynaklarında bir kısım e, numuneler, rivayetler, haberler var. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimiz zaman özünde e, biz Resul-i Ekrem'in doğumunu vesile bilerek, bizim ebedi saadet anahtarımız olan, vesilemiz olan Peygamber Efendimiz'i dünyaya teşrifiyle mesrur olmamız, mutlu olmamız, o günü kendisine karşı muhabbetimizi perçinlemek için bir vesile haline getirmemiz, o muhabbeti ziyadeleştirip takvamızı, ahlakımızı güzelleştirmek için, peygamber ahlakından, hayatından, ibadetinden ne derece mahrum kaldığımızı muhasebe etmek için bir vesile haline getirebiliyorsak, bu aslında işte o günün ne kadar kıymetli bir şekilde değerlendirildiğini gösteren bir numune haline gelir. Mevlid-i Şerif ve itikat meselesinin bu bidat safhasını böylece şey yapmış olayım. Yani bir bidat değildir bu. Bilakis hayırlı bir yoldur bu manada kullanıldığı sürece. Tabii bugüne özel bir ibadet olduğunu düşünüp de bir kısım olmadık şeylere girişmek, bir şeyi böyle teamül haline getirip ibadetleştirmek doğru değildir. Ama bugünü vesile kılarak nafile bir kısım meşru ibadetlerle meşgul olmak, zikirle, hatırla, e, ihya etmeye çalışmak, nasiplenmek, bereketlenmek de her Müslümanın aslında sevinçle yapacağı bir e, mesaidir diye düşünüyorum. Şimdi Mevlid-i Şerif deyince hepimizin belki de hatırına gelen en meşhur Mevlid-i Şerif Süleyman Çelebi'nin, Osmanlı şairlerinden, müelliflerinden e, Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Vesiletün Necatı'dır. Mevlid-i Şerif ve itikat muhtevasını da onun özelinde diğer mevlidlere kadar tek tek uzamadan bir örnek üzerinden biraz işaret edeyim, geçeyim. Şimdi normalde biraz önce işaret ettiğim gibi mevlid dediğimizde Resul-i Ekrem'in doğumunu, dünyaya gelişini ifade etmek üzerine inşa edilen şiirler evvela böyle çıkmıştır. Ama süreç içerisinde bu şiirler öyle bir edebi genişliğe, uzunluğa, hacme sahip olmuştur ki içerisinde Resul-i Ekrem'in doğumundan vefatına kadar bütün süreci görebileceğimiz bir muhteva vardır. Dolayısıyla birer şiir formunda siyere dönüşmüşlerdir diyebiliriz.
Dolayısıyla içerisinde mucizeler vardır, içerisinde peygamber kıssaları, Peygamber Efendimizle diğer peygamberlerin bir şekilde bağı varsa, kontağı varsa bunlara işaret eden efendim atıflar vardır, imalar vardır. Bu gibi ahiret hayatı ile ilgili işte efendim diğer e, kitaplarla ilgili bir kısım göndermeler, mesajlar vardır. Dolayısıyla dört başı mamur bir siyer metni okuyormuş gibi aslında istifade edilecek muhtevaya dönmüştür. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ı da böyle bir eserdir. Fakat itikatla ilişkisi evvel emirde o metnin, yani Vesiletün Necat'ın kaleme alınış vesilesiyle ortaya çıkar. Osmanlı'da bir gün e, bir alim Bakara suresinde yer alan biz peygamberlerin arasını ayırmayın mealindeki ayet-i kerimeyi e, merkeze alarak bir hutbesinde e, Hazreti İsa'nın Hazreti Peygamber'den daha düşük olmadığını ya da tam tersi söyleyelim, Hazreti Peygamber'in Hazreti İsa'dan ya da diğer peygamberlerden daha üstün olmadığını, e, onun da bütün peygamberlerle denk olduğunu dile getirince Osmanlı içerisinde bu kısa süreli bir tartışma e, ortamı oluşturmuş bu söylem, hutbe. Bu hutbenin irad edildiği camide bulunan e, Süleyman Çelebi bundan mahzun olmuş. Çünkü Peygamber Efendimizin diğer peygamberlere karşı bir faikiyeti var. Bunu bildiren naslar var, haberler var. Ee, bir hocanın, yani hutbe veren bir hocanın böyle bir e, zaaf yaşamasından üzüntü duymuş ve bunu efendim cevaplamak kastıyla gitmiş e, böyle bir kaside, böyle bir e, işte efendim Mevlid-i Şerif kaleme almış. Orada zaten Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden efdaliyetini, üstünlüğünü gösteren özellikle satır aralarına bu şeyleri işaret ederek ilerletmiştir bütün şiiri. Ama zaten şiirin ismi, yani Mevlid'in isminin Vesiletü'n-necat olması da gene itikadi bir göndermeye sahiptir. Şöyle ki Vesiletü'n-necat birebir tercüme etmeye çalışsak kurtuluş vesilesi demektir. Yani ebedi kurtuluş vesilesi. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in hayatını, doğumunu ve hayatını anlatan bir Mevlid-i Şerif'in kurtuluş vesilesi olarak isimlendirilmesi aslında teknik olarak Peygamber Efendimiz'i sevmenin e, ebedi cennet anahtarı olduğuna bir telmihtir, göndermedir. Çünkü normalde Müslümanlar nazarında bir insanın kurtuluş vesilesini elde edebilmesi için yegane tek bir anahtar vardır. O da imanlı ölmektir. Dolayısıyla Süleyman Çelebi çok edebi bir şekilde aslında peygamberi sevmek ebedi olarak ahirete göçüp gitmenin bir anahtarı olduğuna dair bir işarette bulunmuş, bir atıfta bulunmuştur diyebiliriz. Bu da ikinci şeyidir. Eserin muhtevası ile ilgili itikadi şeylere çok tafsilatlı dalmayalım ama Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden eftal olduğuna dair bir kısım göndermeleri bir iki tanesini zikredip ben de noktalayayım. Ee, daha fazla genç kardeşleri usandırmadan şey yapmış olayım.
Şimdi e, malumunuz biz normalde Peygamber Efendimiz'den sonra Peygamber Efendimiz'e tabi olan velilerin, salihlerin derecelerinin bu tabiyet, Peygamber Efendimiz'e benzeme gayretinin bir bereketi olarak yükseldiğini kabul ederiz. Böyle anlatılır. Mesela bir insan veli olduysa bu veliliğini nasıl kazanmıştır? Ee, Resul-i Ekrem'e olan ibadette bağlılık, ahlakta bağlılık, onun yaşantısını, kendi, yaş- kendi yaşantısını Resul-i Ekrem'in yaşantısına benzetme konusundaki gayreti sayesinde kazanmıştır. Ve bu benzetme neticesinde Peygamber Efendimizin ahlakına benzediği gibi onun bir kısım ona ikram edilen şeyler velilere de ikram edilmeye başlanır. Söz gelimi peygamberler vahye mazhar olurken bu dereceyi elde etmiş olan veliler de ilhama mazhar olmaya başlar. İşte peygamberler şefaat yetkisiyle muttasıftır, e, sahiptir. Velilerin de kendi daha dar bir halkada diyelim şefaatle ikram edileceklerine dair müjdeler vardır. E, hakeza peygamberler mucize göstermiştir de veliler de bu kabilden keramet dediğimiz bir kısım olağanüstü fiillerle ikramlandırılabilirler. Do, e, Peygamber Efendimiz'den sonrası ile ilgili böyle atıfları görmeye aşinayız. Süleyman Çelebi Vesiletün Necat'ta bu anlatıyı, yani bu bildiğimiz e, anlatıyı çok tersinden bir şekilde okur, orijinal bir şekilde ele alır ve der ki geçmiş peygamberlerin mucizesi de aslında Peygamber Efendimizle olan münasebetin bir neticesidir. Bu normalde kelam kitaplarında ya da başka metinlerinde gördüğümüz bir e, yorumlama şekli değildir aslında. Der ki Hazreti İbrahim'in e, ateşe atıldığında yanmaması aslında nesebi peygamber olmasından neşet eder. Hazreti İsa'nın bir kısım mucizeler ishar etmesi daha sonra ümmeti Muhammed'den olmasından, yani yine ümmeti Muhammed'e dahil olacak olmasından neşet eder. Dolayısıyla kadim peygamberlere tekrar dönüp baktığımızda onların da hayatlarında görülen bir kısım harikulade işler, bereketler, ikramlar aslında yine e, Nuri Muhammedi dediğimiz daha tasavvufi, belki hocam oraya da temas eder, bir bağın gereği olarak oradan işaret ederek onların da bereketinin bir şekilde yine Resul-i Ekrem'le bağlantılı olduğunu gösterip bu konuyu daha büyük bir perspektiften ele alıp işaret etmiştir. Ben de böylece noktalıyım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Herkese Muhammed Hocam'ı can kulağıyla dinlemesini tavsiye ediyorum.
Evet, Melikşah Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hem çok güzel şeyler söyledi hem de çok vakti güzel kullandı, böyle zamanında e, tamamlamış oldu. Ee, önemli bir konuya işaret etti. Gerçekten e, bizim milletimizi e, peygamber sevdasıyla buluşturan e, önemli kaynaklardan birisi Süleyman